Tamam. Evet. Hediyelerimiz var. Bağışlarımız geldi. Ya birer.
İmza atmadık.
150 TL.
Verildi.
İlaç yardımı.
Verilen şey. Senin ismin yok. Süheyla'cığım yok.
45 sene önce yapılan bir teklifle çalışmam istendi. Çok severek yaptım. 10 yıl çalıştıktan sonra başkan oldum. Hemen hemen ne oluyor? 45'ten 10'u çıkarırsanız 35 senedir derneğin başındayım. Çalışıyorum elimden geldiği kadar. Çok seviyorum yardımlaşmayı, insanlarla bütünleşmeyi, onların dertlerini dinlemeyi, bir çözüm bulduğu zamanki huzuru anlatmam mümkün değil. Bu zaten zorla yapılan bir iş değil. Tamamen kendinizin yani ruhunuza bağlı bir şey. Bu şekilde devam ediyor.
Sene kaçta ilk başladığınızda?
1981.
81'de, 91'de.
Evet. Evet.
Başkan.
Evet, başkan oldum. Seçime girmeden başkan oldum. Ve o günden beri çok şükür gayet güzel çalışıyoruz. Genel merkezimiz memnun derneğimizden. TALEBE OKUTUYORUZ. Yardımlarımız var. Her türlü yardıma açığız. Atatürk'ün ismini verdiği bir dernek. Yoksul kadın olarak kurulan bir dernek ama atamız kadının yoksulu olmaz, kadın bizatihi bir varlıktır diyerek ismini değiştiriyor. Eğitime, yoksula, herkese hitap eden bir dernek.
Hayatın her alanına dokunuyorsun.
Her alanında yardımlarımız var. Bakın şu anda da gelecek olan arkadaşlar var. Para yardımları yapacağız. Evlatları hasta, kendileri hasta. Onların yol paralarını, ilaç paralarını temin ediyoruz. Bu arada talebelere değineceğim. En önemli özelliğimiz eğitim. Onun için de Türkiye genelinde okullarımız var. Şu anda da Antalya, Hatay'da bir anaokulu yaptırıyoruz. Onun için büyük bir çalışmanın içerisinde derneğimiz. Her dernek elinden gelen bağışı yaptı. Okulun temelleri atıldı ve şu anda herkes bir tuğla koymak için yarış ediyor. Biz de buradan herkese sesleniyoruz. Bir tuğla da onlardan olsun diyoruz. Kendi imkanlarımızla ve üyelerimizin yardımlarıyla dönüyor, bağışlarıyla dönüyor. Üye aidatlarımız var. Her sene yılbaşında topluyoruz. Biraz önce de anlatmıştım.
Üye aidatları büyük bir gelir getiriyor. İşte böyle ismini saymadığım ama bizlere her zaman destek olan insanlarımız var. Onların gücüyle, onların yardımlarıyla, onların destekleriyle derneğimizi devam ettiriyoruz.